Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size e, nasıl bak yapıldığını göstereceğim P K X D'de. İlk öncelikle evinizin yanına geliyorsunuz. Sonra da evinizin yanındaki bu yeri, şu oyun yerine tıklıyorsunuz. Sonra oyunlara tıklıyorsunuz. Ve buradan istediğiniz oyunu seçiyorsunuz. Mesela ben şu an Barbie olanı seçeceğim. Sonra buradan oynayı tıklıyorsunuz ve gidiyorsunuz. Bu arada yüklenirken siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu an böyle şey seçenekler gelecek. Gördüğünüz gibi Barbie evine gelmiş oluyoruz. Ve burada istediğiniz gibi şeyler yapabilirsiniz. Ve isterseniz kendinize bir dünya açabilirsiniz. Şu şekilde gösteriyorum. Buradan çıkış yolu çok basit. Şurada kapı var ve buradan ok işareti var. Burayı basıyorsunuz ve buraya gidiyorsunuz. Sonra çıktıktan sonra çıktıktan sonra bu şekilde bir daha buraya geliyorsunuz ve oyunlarıma tıklıyorsunuz. Sonra buradan oluştura tıklıyorsunuz. Buradan bir aile seçiyorsunuz ve o zaman şöyle bir şey ışınlanıyorsunuz. Şunu alalım. Şöyle bir çevreye ışınlanıyorsunuz. Sonra da oradan eviniz gibi istediğiniz eşyaları yapabiliyorsunuz. Ama söylediklerimi lütfen unutmayın. Bugünlük benden bu kadar.